Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ETS 2'de beta sürümünü 1.37'yi nasıl aktifleştireceğinizi göstereceğim. Aslında çok basit bir olay ki göz önünde olan. Hemen buradan özelliklere geliyoruz. Burada sekmelerde genel, güncellemeler, yerel dosyalar, betalar var. Buradan betalardan sizinki hani beta programı kullanılmıyor, işte katılma yazısı olabilir. Hani buradan diyelim ki mod yükleyeceksiniz. 1.35'i seçebilirsiniz. 1.34 hani modun neye destekliyorsa. Eğer yeni gelen güncellemeleri görmek istiyorsanız 1.37'yi seçmeniz gerekiyor. Beta 1.37. Bu güncellemede işte cam açma kapatma, araçların seslerinde yenileşmeler getirildi. 1.37'ye tıklıyorsunuz ve direkt kapat diyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman önceden oyna yazacaktı ama şu anda güncelle yazması gerekiyor. Tıklayıp güncellediğinizde, oyuna giriş yaptığınızda karşınıza gelen ekran 1.37 beta sürümü olacak arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.